Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün size yine güzel bir model paylaşacağım. Yelek modelimiz. Yelek modelimizin ben başlamasını, kaç ilmek başladığımızı bir önceki videomuzda detaylı bir şekilde yeleğimizi göstererek anlatmıştım. Bu krem rengi simli bir ip, çeyizlik bir yelek olacak. Evet, yeleğimiz bu şekilde 107 ilmek başlamıştık. 3 numaralı şiş ile Alize Angora Gold. Şöyle göstereyim. Evet, 3 numaralı şiş kullanıyoruz. Ve ben bu kahve çekirdeği modelimizden 30 tane oluncaya kadar çalıştım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30 tane oldu. Şimdi ön beden çalışmasını yapacağız. Modelimizi burada bırakacağız. 2 ters 2 düz olarak çalışacağız. Burada 3 tane kahve çekirdeği, bir modelimiz, bir tane kahve çekirdeğini devam ettireceğiz önde. Diğer kısımları 2 ters 2 düz olarak öreceğiz. Evet, şimdi başlayalım. Modelimizi anlatırken sizden küçük bir ricada bulunacağım. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan haberdar olursunuz. Evet, iki tane ters ile başladık. İlmeklerimizin yerlerini değiştirdik. Modelimizi, kahve çekirdeği modelimizi uyguluyorum. Bir tane ters. Hemen burada bir ilmeği bırakıyorum. İkinci ilmeği bu şekilde örüyorum. Şişimden çıkartmadan diğerini örüyorum düz olarak. İkisini birlikte bırakıyorum. Yine arkadan düz ördüm. Önden de aynı şekilde bir ters, ikisini birlikte ördüm. Burada kahve çekirdeğini uyguluyoruz. Arada bir tane tersimiz var. İki ilmeği birlikte kesiyorum. Bir düz örüyorum. Bir doladım. Bir düz, bir doluyorum. 1, 2, 3. 3 tane düz ördüm. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Tekrar bir ters daha örüyorum. Burada bir kahve çekirdeğimiz var. Bunu da aynı şekilde Birinci ilmeği bırakıyorum. İkinci ilmeği düz ördüm. Tekrar ikinciyi de düz örüyorum. İkisini birlikte bırakıyorum. Önden örmüştüm. Şimdi bu defa arkadan öreceğim. Arkadaki ilmeği düz olarak örüyorum. Öndekini de düz ördüm ve ikisini birlikte bıraktım. Gelen ilmeğimiz ters, iki tane ters, iki tane düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, tekrar iki ters. Bu şekilde sıranın sonuna kadar ilmeklerimizi tamamen iki ters, iki düz olarak öreceğiz. 2 düz, 2 terse çevireceğiz. 30 santime geliyor. Burada şu kahve çekirdekleri birer santim. 30 santim model olarak ördük. 30 santimden sonra 2 ters, 2 düz olarak 15 santim öreceğim bu şekilde. Sıranın sonuna kadar 2 ters, 2 düz. Sırayı bu şekilde tamamladım. Arkada ise ilmeklerimi nasıl görüyorsam o şekilde öreceğim. Yine aynı şekilde 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz. Arkada modelimiz nasıl geliyorsa ilmeklerimiz o şekilde öreceğiz. Ben bu şekilde kaç santim öreceğim? 15 santim öreceğim. 15 santimden sonra koltuk kısmını koyacağım. Koltuk kısmını da aynı şekilde size göstereceğim. Elimden geldiğim kadarıyla tarif etmeye, göstermeye çalışıyorum. Sorularınıza da aynı şekilde mesajlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. Evet. Bu yeleğimiz kaç beden diyeceksiniz. Yeleğimiz 40-42 bedene uygun yelek.
Evet, ben 5 santim kadar ördüm. 2 düz 2 ters olarak hemen şuradan göstermek istiyorum. 3 tane kahve çekirdeği, bir ana modelimiz, bir tane kahve çekirdeği olarak örgümüze devam ediyoruz. Ön bedenimize bu şekilde ben hemen şuradan da ölçmek istiyorum. Şurayı bir örelim birlikte. Bismillahirrahmanirrahim. 2 ters ördüm. İkinci ilmeği arkadan düz olarak örüyorum. Öndekini düz örüp ikisini birlikte bırakıyorum. Her ön sırada bu ilmeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Arkadan ters örüyoruz. Önden ilmeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Bu iki düz iki tersi 15 santim öreceğim. 15 santimden sonra koltuk kısmını koyacağım. Evet. Evet, ben 5 santim ördüm ve 10 santim daha öreceğim. 10 santim ördükten sonra tekrar size göstermek istiyorum. Evet, yeleğimizin düz kısmını ben 15 santim olarak buraya kadar ördüm. Hemen göstermek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, 15 santim net olarak gözüküyordur inşallah. Evet, yeleğimizin bu düz kısmını 15 santim ördüm. 30 santim bura, toplamda 45 santim oldu yeleğimizin uzunluğu. Şimdi ise evet 44 santim olmuş. Şu kısma geldim. Hemen şuradan göstermek istiyorum. Burada bir tane kahve çekirdeği ana modelimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kahve çekirdeği koyacağız. Koltuk için bu koltuk kısmında 5 santim burayı öreceğiz. 1, 2, 3, 4 tane kahve çekirdeği modeli uyguladım burada.
Evet, ana modelimiz kahve çekirdeğimiz. Burada kaç tane ilmek bırakıyorum? Hemen 7 tane kahve çekirdeği, ana modelimiz bir kahve çekirdeği sayıyorum kaç ilmek, hemen onu söylemek istiyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 51 ilmek. 51 ilmeği model için ayırt ediyorum ve burada ise kaç tane ilmeğimiz kalacak? Bu ilmeklerin tamamını sonra keseceğiz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25 tane ilmeği bu arada boş bırakıyoruz ve modelimizi kurmaya başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İki tane kenarda ilmeğimiz var. Bu şekilde açıyoruz. Ortaya aldığımız ilmeği kenara alıyoruz. Ben ilmekleri şişin üzerinde örüyorum. Çıkartmadan, yerlerini değiştirmeden. Çıkartırsanız ilmeği bırakıyorum. Tekrar şişime takıp ikisini de düz olarak örüyorum. Tekrar arkadaki ilmeği şişime alıyorum. Diğerini bırakıp tekrar sol şişime aldım. İkisini de düz olarak örüyorum. Bu şekilde çıkart tak yapmadan hemen bu şekilde şişin üzerinde örüyorum. İkisini birlikte bırakıyorum. Önce arkadaki ilmeği örüyorum. Diğerini ördüm. İkisini birlikte bıraktım. Bir tersimiz var. İki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. 1, 2, 3. 3 düz ördüm. Bir doladım, bir düz örüyorum. Bir doluyorum, bir düz örüyorum. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Bir ters, yine aynı şekilde ilmeğimizi düz olarak ördüm. İkisini birlikte bıraktım. Arkadaki ilmeği de örüyorum. Burada hemen şöyle göstermek istiyorum. 2, 4, 6 tane düz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane de ters ilmeğimiz örüp modelimi kuracağım.
2 düz, 2 ters olarak örüyoruz. 1 2. Bir tane ters ilmek ördüm. Bunu çıkartıyorum. Hemen birini bıraktım. İkinci ilmeği ikisini de düz olarak örüyorum. Bu defa arkadan alacağım. İkisini de düz olarak örüyorum. Bir ters, iki ilmeği birlikte ters örüyorum. 1 2 3. 2 ilmeği birlikte ters ördükten sonra 1 2 3 tane düz ilmek ördüm, bir doladım. Bir düz örüyorum, tekrar bir dolama yapıyorum, bir düz örüyorum. 2 ilmeği birlikte ters ördüm, bir ters örüyorum. Bir ilmeği bırakıp ikinciye düz olarak ördüm. Burayı yavaşlatarak izleyebilirsiniz. Kahve çekirdeklerini yapıyorum. Birinci kahve çekirdeğimi yaptım. Bir ters ördüm. Arada terslerimiz var. Birinciyi bıraktım. İkinciyi düz olarak örüyorum. Şişimden çıkartmadım. Diğerini de aynı şekilde düz olarak ördüm ve çıkartıyorum. Birinciyi bıraktım. Arkadan ikinciyi düz örüyorum. Öndeki ilmeğimi de düz ördüm. Arada ters ilmeğim var. İki tane kahve çekirdeğimiz oluştu. Birini bırakıyorum. Düz olarak ördüm. Hemen yanındakini de düz örüyorum ve bırakıyorum. Arkadan bir ilmeği düz ördüm. Öndeki ilmeği de düz örüyorum. Üçüncü kahve çekirdeğimiz. Aradaki ters ilmeğimiz. 1 2, yine arkadakini örüyorum. Burayı biraz daha şöyle yaklaştırayım. Evet. Ve ağır olarak örelim. Bir tane ters örüyorum. İkinciyi şişimden çıkartmadan örüyorum. Hemen önündeki ilmeği de örüyorum. Arkadan ilmeğimizi ördüm. Öndekini de örüyorum.
1 2 3 4 5 oldu. Bir tane arada ters ilmeğimiz var. Birini bırakıyorum, ikinciyi düz ördüm. İkisini birlikte bırakıyorum. Bir ördüm. Arada bir tane tersimiz var. 1 2. Hemen burada bir iki ilmeğimiz kaldı. Arkadaki ikinci ilmeği önce örüyorum. Sonra diğerini örüyorum. İkisini birlikte bırakıyorum. Sonda iki tane tersimiz kaldı. Şu baştaki ters gibi burada da iki tane tersimiz kaldı. Arkada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Bir düz, 1 2 3 4. Arka sırayı tamamlayıp geleyim. Evet, tekrar ön sıradayım. Bu koltuk altını ne kadar örmüşüz? 43 kahve çekirdeği. Şu sıfırdan başlayarak saydığımda 43 tane kahve çekirdeği olunca koltuk altındaki modelimizi kuruyoruz. 30 olduğunda iki ters iki düze çevirmiştik. 13 tane daha ördükten sonra bu şekilde modelimizi kuruyoruz. Evet, ikinci sıramızdayız. İki ilmeğimizi ördük. Bu defa birinciyi bırakıyorum, arkadan alıyorum. Hemen birinciyi bıraktım, ikinciyi örüyorum. Arkadaki ilmeğimizi ördüm. Dediğim gibi siz ilmeklerinizi çıkartarak da yapabilirsiniz ama bu şekilde yaptığınızda örgünüz daha kolay ve basit oluyor, sizi oyalamıyor. Evet, modelimizin ikinci sırasındayız. Bir tersimiz var. Burada bir düzle ters ikisini birlikte örüyorum. 1 2 tane düzümüz kaldı. Bir doladım. 1 2 3 tane düz, bir doluyorum. İkisini birlikte kesiyorum.
Bir ters. Hemen arkadaki ilmeği düz örüyorum. Öndekini de düz örüp ikisini birlikte bırakıyorum. Arkadaki ilmeği düz ördüm. Öndekini de örüp bıraktım. Şimdi iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz. Bu şekilde sıramızı tamamlayacağız. Burayı hızlı geçiyorum. Evet, burada bir tane tersimiz var. İki ilmeği, ikinci ilmeği düz ördüm. Önündekini de düz örüyorum ve bırakıyorum. Düz ördüm. Arkadakini de bir ters, iki ilmeği birlikte örüyorum. Bir, iki düzümüz. Bir doladım. 1, 2, 3 düz, bir doladım. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Bir ters. Burada 7 tane kahve çekirdeğimiz var. Hemen sayalım. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7'sini de aynı şekilde öreceğim. Arkadan örüp geleyim. Tekrar ön sıradayım ve yine aynı şekilde bu şekilde 4 tane kahve çekirdeği oluncaya kadar örmeye devam edeceğim. Hemen yeleğimizden göstermek istiyorum. Modeli detaylıca anlayasınız diye bu şekilde anlatıyorum. Modelim çok kolay. Kanalımda da var. Detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Evet, çekirdeklerimizi yaptık. Modelimize geldik. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Bir tane düz ilmeğimiz kaldı. Bir doladım. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum. 1, 2, 3 ve ikisini birlikte kesiyorum. Şu ilk başta yaptığımız sıraya geldik. Modelimiz bu kadar kolay ve basit bir model. Hemen şuradan bakalım, bir tane kahve çekirdeğini yaptık. 3 tane daha yapacağım. Hemen şuradan göstereyim. 1, 2, 3, 4. Bir tanesini yaptık. 3 tane kaldı. 4 tane olduktan sonra 1, 2, 3, 4 tanesini keseceğiz. 3 tanesiyle devam edeceğiz. Evet, ben 4 kahve çekirdeği olana kadar örüp tekrar göstereyim inşallah.
Evet, yeleğimizin koltuk kısmını tamamladım. 1, 2, 3, 4 tane kahve çekirdeği yaptık. Şimdi arkadan kesimini yapacağım. Hem öreceğim hem keseceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu örmüş olduğum ilmeği diğer ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bu şekilde kesimimizi yapıyoruz. Düzleri düz örüyorum. Tersleri ters. 4 tane, bir tanesini bitirdim. 1, 2, 3 tane daha bu şekilde keseceğim. 1, 2, 3, 4 tanesini kestim. Koltuktan 4 tane kesmiş oldum. Şimdi kalan bu 3 tane modelimizi götüreceğim. Evet, sıramızı tamamlayıp geleyim. Evet, arka sıradan örüp geldim. Şimdi ön sıradayım. Kahve çekirdeklerini ördüm. Bir tane tersim var. Yine modelimi aynı şekilde uyguluyorum. Burada ön beden için kesim yapacağız. Modelimizi olduğu gibi götürüyoruz. Modelimize hiç dokunmuyoruz. Aynı şekilde kahve çekirdeğine de hiç dokunmuyoruz. Onu da aynı şekilde götüreceğiz. Kahve çekirdeğini yaptım. Bir tane tersimiz var. Bu ikinci tersle düzü ikisini birlikte kesiyorum. Burada sürekli iki tersi, birinci tersi hiç kesmiyoruz. İkinci tersi bu şekilde önden kesiyoruz. Sıra sonuna kadar öreceğim. Hemen buradan göstermek istiyorum. 1, 2, 3, 4 tane ördükten sonra kesimimizi yaptık. Kalan ilmeğimiz 1, 2, 3 tane kahve çekirdeğimiz kaldı. Hemen yine şuradan göstermek istiyorum.
Kahve çekirdeğimiz nasıl kestiğimizi anlamanızı istiyorum. Önden kestim bu şekilde, arkadan sürekli iki ilmek olarak, iki düz ilmek olarak gitti bu şekilde. Önden duruş şekli bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düz ilmek ve buradaki kahve çekirdeğini de aynı şekilde bitiriyoruz. Arada bakın 3 kahve çekirdeği bir ana modelimiz, bir kahve çekirdeği bir ana modelimiz, yine 3 tane kahve çekirdeği olarak modelimize bu şekilde devam edeceğiz. Ta ki ne kadar şu kahve çekirdeklerimiz koltuk altında 25 tane oluncaya kadar bu şekilde kesmemize devam edeceğiz. İnşallah anlaşılır olmuştur. Burada birlikte kestik bu iki ilmeği, yine diğer sırada da göstermek istiyorum. Arka sırada örüp geliyoruz. Arka sırada kesim yapmıyoruz. Kesimlerimizi sadece ön sırada yapıyoruz. Evet, tekrar ön yüzdeyim ve modellerimizi ördüm. Yine kahve çekirdeği modelimizdeyim önde. Bir tane tersimiz var. Bu iki tersle düzü birlikte kesiyorum. Bir, iki tane tersimiz var. Toplamda 4 tane ters oluştu. Bu şekilde bir sonraki sıra yine bir tane öreceğim, ikisini birlikte keseceğim. Diğer sıra bir tane öreceğim, yine ikisini birlikte keseceğim. Bu şekilde kesmelerimizi bitireceğiz. Ben burada şu kısımda 1, 2, 3, 4, 5. kahve çekirdeğimizi yapıyorum. 25 tane olunca koltuk omuz kesimini yapacağım. Oraya geldiğimde tekrar göstereyim inşallah.